Sayın Karagöz.
Teşekkürler Sayın Başkan. Geçtiğimiz günlerde hava sıcaklığının eksi derecelerde izlemesi sonucu Amasya'mızda toprak buz tuttu, emek dondu, umutlar kırıldı. Zirai don sadece ürünleri değil, çiftçinin alın terini, banka kredilerini, borçla alınmış gübre ve mazotu da vurdu. Geçen seneki kuraklığın üstüne bu senede zirai dona göğüs germeye çalışan çiftçilerimize eğer yeterli desteği vermezsek emekçilerimiz bu yükü kaldıramaz, üretimlerini devam ettiremez. Tarım Bakanlığı derhal yaşanan zirai don olaylarının bölgesel veya ülke bazında doğal afet ilan etmelidir. Sigortası olanların zararını TARSİM tarafından hızlıca karşılanmalıdır. Sigorta yaptıramayan çiftçilerimize devlet desteği sağlanmalıdır. Ziraat Bankası ve Tarım Kredi borçları faizsiz ertelenmeli, yeni kredi imkanları sağlanmalıdır. Sezonun devamında sulama ve enerji bedellerinde indirimler yapılmalıdır. Zarara uğrayan tarla bitkileri için tohum desteği sağlanmalıdır.